Şunu herkes bilsin, bugünün genç kuşakları, ne televizyonlar, ne radyolar, ne gazeteler Ahmet Kaya'dan bahsetmediği bir dönemde Ahmet Kaya Türkiye'nin en çok albümleri dilden dile dolaşan türküleri, şarkıları sanatçı Ahmet Kaya kulaktan kulağa gazeteler yazmadan, televizyonlar söz etmeden milyonlarca insanın şarkılarını elden ele dolaştırdığı şarkıcı oldu, sanatçı oldu. İşte demin dinledik, o da şaşırmıştı buna ve her kesimden insan. Ama şimdi Ahmet abinin vapuruna bineceğiz. Hani o işte kimsenin tanımadığı dönemler bitmişti ve Türkiye'nin en büyük kanallarından biri ona ekranını açmıştı ve haftada bir Türkiye'nin en çok izlenen talk show'unu yapıyordu Kanal D'de, Ahmet abinin vapurunda. Tekrar söylüyorum, başta söylediklerine çok dikkat edin. Aradan yıllar geçti, 1995 unutulmuş olabilir, unutanlar olabilir, unutturanlar olabilir. Ahmet Kaya'nın Cumhuriyet, Atatürk ve laiklik üzerine söylediklerinin özellikle altını çizerek
Burası dost sohbeti. Burada biz bu şeyi, programı Türkiye'yi kurtarmak adına değil, Türkiye'yi kurtarmak isteyen insanlara moral vermek adına yaptık.
Elbette, değil mi? Tamam.
<laughs> O yüzden ben devrim derken aklıma bir tek şey geliyor. Atatürk'ü gerçekten çok saygı duyuyorum, çok seviyorum. Milli bağımsızlık ruhuna hayranım. Yani bu gerçekten bu ve ülkemizde her zaman ilke olarak savunduğum bir tek şey var. Bağımsız, demokratik ve aynı zamanda laik bir ülkenin kendimi en büyük bekçilerinden biri olarak görüyorum. Bu da var. Gel gelelim ki, teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Devrimler sosyal bir takım ilişkilere, sosyal bir takım durumlara, sosyal bir takım dönüşümlere hizmet etmek zorundadır. Bugün ekmeğin 7500 lira olduğu bir zamanda, düşünün ki 5 tane günde ekmek yiyen bir ailenin ve açlığın ve yoksulluğun ve sefaletin ülkemiz üzerine buhar gibi, kötü bir sis gibi çöktüğü bir dönemde devrimcilik dediğiniz zaman benim aklıma başka şeyler geliyor. Ya değiştireceğiz ya değiştireceğiz. Yani o yüzden sizi de devrimciliği böyle algılamak istiyorum. Yani ülkemizde biz Türkiye'yi çok seviyoruz, çok fazla seviyoruz. Bölünmesini değil, birleşmesini savunuyoruz. Laikliği savunuyoruz, Cumhuriyeti savunuyoruz, Kemalizmi savunuyoruz. Gel gelelim ki bu ekmek böyle olmamalı yani abi.